Süleyman.
Neredeydin?
Bahçeye çıktım. Hatice Sultanımız da oradaydı. Sohbet ettik biraz.
Nasılmış?
Ziyadesiyle umutlu. Validemizin bugün yarın iyileşeceğini söylüyor. Bu da beni tedirgin ediyor.
Ne demek bu?
Süleyman validemiz iyi değil. Her şeye hazırlıklı olması lazım yoksa çok üzülür.
İki tane evladı var. Onu çok seven bir kocası var. Onların varlığıyla ayakta duracaktır elbet.
Orası öyle tabii. Ne hoş. Sen mi yaptın?
Hayır. Mahidevran'ın hediyesi.
Bunu nasıl kabul edersin? Bunu yanlış anlayıp karşılık bekleyebilir.
Ey sevgili! Kim ne umut ederse etsin, beklesin, ne fayda? Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım. Süleyman. Bütün gün göremedim seni. Nereye gittin?
Yahya ile görüştüm. Süt kardeşim.
Ne oldu, seni üzecek bir şey mi söyledi yoksa?
Rüyamı anlattım ona. Hayır mıdır, şer midir diye sual ettim. Bir şey söylemedi.
Hayra yoralım biz. Ayrıca ben ne rüyalar gördüm, hepsi çıksaydı. Üzülme artık.